Selamlar arkadaşlar. Kardemir D incelemesi yapacağım. 5 yıllıktan bakıyorum. Bakın şu grafikle bu grafik birbirine yaklaşıyor. Bu yatayda seyretmiş. Bu da yatayda. Bu yükselmeye başlıyor. Bu da yükseliyor. Bu duruyor. Bu da duruyor. İkisi durgun. İkisi de durgun. Bu yükseliyor. Bu da yükseliyor. Sonra bu daha da yükseliyor. Bu da yükseliyor. Bu yükselmeye devam edecek. Yükselemiyor pek. Buralarda yükselmiş. Ancak bu hareketi bozmuş. Şu hareketi bozmuş. Buna eşlik edememiş son zamandan beri. Ne zamandan beri? İşte 2022 Nisan'dan beri, bir seneden beri ona eşlik edememiş. Bu arkadaşlar Kardemir D'nin grafiği, mum grafiği. Şu ince çizgide dolar TL arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben bunu küçültüyorum. Kardemir D'yi ince. Demek ki Kardemir D ile dolar paralel hareket ediyor. Dolar TL artarsa Kardemir D de artması gerekiyor. Peki son bir senedir niye Kardemir D düşmemiş, artmış? Artmış arkadaşım. İlk önce düşmüş. Bir sahte düşüş. Sonra bir daha artmış. Sonra şimdi bir daha düşüyor. Şimdi bu hangisi sahte? Dolar TL olması gerektiği kadar çıkmadığı için arkadaşım bu düştü. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun son bir senede olan hareketinin nedeni dolar TL daha yukarıda olsaydı bu hisse kendi rahat gidecekti. Yani bu artsaydı bu da artacaktı. Bu ne oldu? İlk önce düştü, sonra çıktı. Dikkat ederseniz geçen sene biz bunu 12'lerden alıp 18'lerden %40 karımızı alınca satmıştık. Şu an tekrardan inceleme şeyimize girmeye başladık. Yani inceleme yapabiliriz. Şu an baktığımızda arkadaşlar dolar TL'ye benzemiyor gibi görebilirsiniz. Ancak bu bakın şu an daha az netlikte gözüküyor. Ancak bu birebir hareket ettiklerini ispatladık hemen önceki grafikte. Çünkü yukarı karşıdan baktık mı birebir oturmuyor grafik. Çünkü birinin ederleri işte dolar TL şu an 20'lerde, öbürü 13'lerde. Üzerine ölçekleyemiyorsun. Tekrardan ölçekleyeyim ben size bunu. Bakın şöyle yaptığımız zaman şeyleri görebiliyoruz. Detayları bakın, bu ölü, ölü durum, ölü durum, zıplayan durum, zıplayan durum. Sonra burada ayrışmış, burada düşüyor gibi yapmış. Tekrardan yerine gelmiş. Dolar TL artmadığı için bu geriye dönüş yaptı arkadaşlar. Dolar TL'nin artmasını bekledi. Demek ki bekledi, bekledi, olmayınca geri dönüş yaptı. Dedim ya. Dolar TL'den kaynaklanan bir durumu var bu hissenin. Böyle bir dönüş yaptı. Aslında böyle dönmeyecekti. Şimdi Kardemir'i esas anlamda, temel anlamda inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani neymiş bu? Kardemir dolar TL ile birlikte hareket ediyor. Bakın Ereğli'de buna bakalım. Bu da aynı hareket ediyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın ölü durum, ölü durum.
Bakın dolar TL artmış. Burada dolar TL sonradan artmış ama Ereğli önceden artmış. Bakın burada da artmış ama burada birazcık sapmış. Neden saptığını detayını bilmiyorum ama sonra yine aynı hareket. Yine bir hareket benzerliği. Ara ara hisse hızlı gidip geri çekilmiş arkadaşlar. Yine hızlı gidip geri çekilmiş Ereğli. Dolar TL yani eşlik ediyor aslında. Görüyor musunuz? Bakın burada eşlik etmiş. Sonra buralarda eşlik etmiş. Arada hisseler çok hızlı gitmiş, geri çekilmiş. Şu an yine gitmiş, geri çekilmiş. Şu an dolar TL hızlı giderse yine gider. Ancak buradaki eşlik etme Kardemir'den daha Kardemir daha güzel. Anlatabiliyor muyum? Kardemir daha güzel. Eşlik etme Kardemir daha güzel. Buradaki grafik Kardemir'in daha güzel. Onun için Kardemir'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Neymiş? Dolar TL'ye bağlıymış. Dolar TL'nin yükseleceğini biz yakın gelecekte biliyoruz. O zaman ondan sonra Kardemir'de durumlar değişebilir. Yani şimdi arkadaşlar ben size anlattığım gibi daha önceden döngü oluyor. Döngü. Döngü nasıl bir döngü? 3 senede bir olan döngü. Bakın şu Kardemir'in karlılık grafiği. Bu aktif kar. ROE. ROA dediğimiz şey. ROA aktif karlılık. Bakın bu döngü nasıl geliyor? Böyle çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bir zirve oluyor. Yani bunun burada olması, aşağıda olması önemli değil. Zirveye gelmesi önemli. Sonra düşüyor, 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 düşüyor. Sonra bir noktada bir daha çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bir zirve yaşıyor. Sonra bir daha bir daha düşüyor. Tamam mı? Yani siz aslında şunu yapıyorsunuz. Kardemir hissesini alıyor arkadaş. Şu an bir senelikten bakayım. Bir senelikten göstereyim. Adam hisseyi alıyor şuradan. Diyelim 21'den aldı. 15'e bir düştü. Anam yandım, bittim, satıp kaçıyor. Mahvoldum, paralar gitti diyor. Arkadaşım aslında hisselerin mali durumları bir anda değişmiyor. Bir anda sıfırlanmıyor bu hisse. Yani hisse ederi düşüyor ama hissenin yaptığı işlerdeki yaptığı kar öyle senin bildiğin gibi çok hızlı değişmiyor. Nasıl oluyor? İşte bak böyle oluyor. Bu karlar işte. Kar sürekli artmış. Yani bu belli bir noktalarda hisse düşmüş. Belli noktalarda hisse yükselmiş ama bunun grafiği seneler sürüyor. Yani 1,5 sene yukarı çıkıyor, 1,5 sene aşağı iniyor. 3 senelik bir periyot. Hani döngüsel diyoruz ya, işte bu döngü. Yani sen orada aşağı inerken diyelim %15, %25 zarar yaptın. Ha çıkıyorum, bittim, gittim, öldüm diyorsun ya. Yani aslında bu döngünün içinde. Sen orada döngünün zirvesinde girmişsin bu işin içine. Yani çok iyi bir rally yapmış. O rally'nin sonunda sen gelmişsin. Sonra döngü negatife dönmüş. Yandım, bittim, kül oldum deyip çıkıyorsun, gidiyorsun. İşte Biz bu döngüleri görün istiyoruz. Peki bu döngülerde hisse hareketleri nasıl oluyor? Yani hisse çok mu cezalandırılıyor? Peki döngü aşağı döndüğü noktada mı ceza yiyor? Yoksa düşüyor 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 en altta mı ceza geliyor? Yani hissenin düşüşü bu döngünün dibine mi denk geliyor yoksa en zirvede mi hisse düşmeye başlıyor? Anlatabiliyor muyum? Yani bunun bir döngüsü var. Bir de hisse hareketlerinin döngüsü var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Bu aktif karlılığını biz şurada göstereceğiz size. Ereğli'yi kapatalım şimdi. Bakın şu yeşil çizgide aktif karlılığı. Şimdi hisseyle onu takip edelim. Bakın 5 yıllıktan takip edelim. O biraz önce gösterdiğim şu değer bu değer arkadaşlar. Şu değer. Şimdi bunu takip edelim ve hisse fiyatlarını takip edelim. Hani diyoruz ya 1,5 senede dip yapıyor. Bakın burada bir dip yapmış. Ne zaman? Ekim 2020'de düşüyormuş. Bakın düşmüş düşmüş bir dip yapmış. Sonra bir zirve yapmış. Yani 2022'de bir iki sene sonra yine zirve. Şu an bir daha düşüyor. Mesela en son bunun değeri bakın şuradaki çizginin ederini bulabilmek için şuradaki yeşil değere bakıyorum kardeşim. İmleci buraya getirdim mi yeşil değer 8.97'ymiş ROA'sı. Şimdi ben burada en son bilanço daha yenice açıklandı. Bakın bu bir önceki bilanço 8.97 ROA, son açıklanan bilanço 5.8'e düşmüş. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani aslında bu artıyor artıyor ya, sen hisseyi alıp satman, kar yapman, zarar yapman çok önemli değil. Bu artmaya devam edecektir. Bir noktaya kadar zirve olacak. Ondan sonra düşmeye devam edecek. Yani senin burada hisseyi alman, satman, şey yapman bunun düşüşünü engellemiyor. Bu düşüyor anasını sattığımın hissesi. Tamam mı? Yani şunu demeye çalışıyorum. 1,5 sene yükseliyorsa 1,5 sene düşüyor. Dolayısıyla yani ben burada aldım, 15 gün tuttum, sattım, işte %20 zarar yaptım, işte daha dipten alacağım. Kardeş sen 5-10 gün sonra gelirsin bir daha alırsın, bir daha düşer hisse. Anlatabiliyor muyum? Bunlar döngü içinde, yani bunu kale almanız gerekiyor. Şimdi bakın burada en son bugün açıklanan şeye göre ROA 5.8'e düşmüş. 8.9'dan yani 9'dan 5.8'e düşmesi çok ciddi bir düşüş arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani şu artık biraz daha inecek. Şuralara gelecek. 5.8'e gelecek. Yani bu kötü bir olay mı? Kötü bir olay arkadaşlar. Zaten bunu yatırımcı daha önce öngördüğü için hisseyi satıp çıkıyor. Yani yatırımcı diyorum, hani küçük yatırımcı demiyorum, bakın bu işin uzmanı. Şimdi bu döngülerin en alt noktalarında mı hisse çok satılmış, üst noktalarında mı hisse satılmış, buna bakalım arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım bakalım. Şimdi bakın hisse burada en alt noktalarına geldi. Bakın hisse satılmıyor. Dikkat edin. En alt nokta, bu hissenin ederi şurada yazıyor bakın. Kapanış fiyatları yazıyor. Ben şimdi buraya getireceğim. Kapanış fiyatı 10'muş bakın. K 3.10. Yani 3.10'muş o gün. Bir gün daha biraz ilerletiyorum. 2.99 ilerletiyorum.
İlerletiyorum arkadaşım. 3.04 ilerletiyorum. Evet, 3.09. Yani aslında bu diplere geldiğinde arkadaşlar 3 gibi rakamlarda oynuyor. Yani öyle ne düşüyor ne hani hisse ne yükseliyor ne düşüyor. Yani bu dibe gelmiş. Bakın sonra daha da şey olmuş. Bakın burada ROA'sı 3.84 galiba. Şurada ROA daha düşük. Yani eksi 3 arkadaşlar. Bu bakın şurada eksi 3.84, burada eksi 5'e düşüyor. Daha da düşüyor. Ancak dikkat edin. Dikkat etmenizi istiyorum burada. En düşük ROA'ya, en düşük karlılığı bilançosunu açıkladığı günde artık hisse yükseliyor. Bakın hisse artık yükseliyor. Görüyorsunuz mu? Bakın bu en düşük bilanço açıkladığı September 2020 diyor. September yani 3. çeyreğe, 2020'nin 3. çeyreğinde en düşük bilançoyu açıklamış. Yani 2020'nin şeyine bu 2020'nin Kasım, Aralık, Ocak şu şeyi arkadaşlar, tamam mı? Ekim'i açıklamış, Kasım, Aralık, Ocak. Yani 2021, 2020'nin Eylül, Ekim, Kasım'ının bilançosu şu. Yani en kötü bilanço o. Ondan sonra burada yükselmeye başlayacak. İşte en kötü bilançoda baktığımızda hisse senedi kaç olmuş? Bakıyorum ben 3.48'e yükselmiş. Bakın bir önceki daha iyi açıklamıştı. O zaman 3'lerdeydi. Daha önceki daha iyi olmasına rağmen o zaman 2'lerdeymiş. Görüyorsunuz mu? 2.43'lerdeymiş. Ondan önceki daha iyi açıklanmasına rağmen 2.60'lardaymış. Yani bakın görüyorsunuz mu? Yani kötü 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 daha kötü açıklanıyor. Hisse bir noktaya kadar düşüyor. Bir noktadan sonra düşmüyor. Bakın en düştüğü yer şurası. Hissenin en düşük olduğu yer şu nokta. O da 1.88'e düşmüş. O da 23 Mart 2020 Covid'in dibi oluyor arkadaşlar. Covid'den sonra zarar açıklamaya devam etmiş bu hisse. Ne olmuş? 3 ay 3 ay devam etmiş ama artık bu hisse öyle bir düşmüş ki artık burada 1.80'den sonra hep yükselmiş. Yani zarar açıkladıkça zarar açıkladıkça yükselmiş. En dip noktaya geldiği noktada arkadaşım hisse aslında 1.8'den, bakın şöyle göstereyim ben sana. Hisse 1.8'den 3.45'e gelmiş. Yani hep burada zarar açıklamış. Düşmüş düşmüş. Ancak hissenin fiyatı 1.8'lerden 3.5 liraya gelmiş. Tam tersi, yani 2020 Mart'ından arkadaşım 2020 Kasım aralığına kadar hisse daha çok zarar yapmış. Daha kötüye gitmiş. Bakın öz kaynaklarını da eritiyor. Hissenin daha da düşmesi gerekmiyor mu? Düşmüyor işte. 1.8'den 3.5'a gitmiş. Şimdi burada özel bir olay oldu diyelim. Covid oldu. Bakın şu küçük gibi gözüküyor ama küçük değil arkadaşlar yani. Bunun etkisi, bakın şu düşüşün etkisi bundan daha fazla. Yani bu illüzyon. Buradaki resme bakaraktan karar vermeyin. Büyük bir düşüş bu. O düşüşün ardından hisse de toparlanamıyor. Ancak hisse belli bir noktaya kadar hissenin düşüşü daha önce fiyatlanıyor. Ondan sonraki daha zararlar devam ediyor gelmeye. Bundan sonra hisse düşmüyor, tam aksine zarar geldikçe hisse yükseliyor arkadaşlar. Tamam mı? Neymiş arkadaşlar? Hisse belli bir yere kadar düşermiş. Peki biraz daha gelelim. Şöyle gelelim. Bakalım burada nasıl bir şey. Bakın burada yine eksilere inmiş. Görüyorsunuz mu? Bunun huyu arkadaş. Bir iki sene, iki senede, 1,5 senede bir zirve, bir minimum, bir zirve yapıyor. Bakın burada yine eksilere inmiş. Eksilere indiğinde hisse kaç liraymış? Şöyle bir bakalım. Hisse 1.26 liraymış eksilere indiğinde. Bu eksilerdeyken hisse yükseliyor. Bakın dikkat edin. Hissenin yükseliyor, yükseliyor. Daha bu eşlik ediyor. Sonradan eşlik ediyor. Şu ROA'sı sonradan geliyor. Hisse önden yükseliyor. Bakın burada hisse yükselmeye başladı. Burada iyi bir karlar hep geriden geldi. Yani demem o ki arkadaşlar, bu dibi gördükten sonra bu zirveye kadar 1,5 sene geçiyor. İşte adam burada kar getirdi. Burada negatife dönmüyor. Burada kar getirdi, negatife dönmüyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha iyi kar geliyor. Yani gelecekte hep daha iyi karlar geldiği için arkadaşım ne oluyor? Adam daha o karlar gelmeye başlamadan hisseyi yükseltiyor. Hisse başlarda yükseltiyor. Yani küçük küçük karlardan yükseliyor. Belli bir noktaya kadar belli bir noktada düşüyor. Nerede düşüyor? Bakın burada 2018'e bakalım. Bakın burada aslında karlar düşmemiş. Karlar düşmemiş. Hisse duraklamış bakın. Hisse 4.80'lerde, 4.60'larda duraksamış. Yine 4.47. Bakın kar düşmüyor. Hisse bam diye düştü. Karlar düşmüyor. Hisse düştü. Evet arkadaşlar, burada Brunson olayı oldu zannedersem. Karı düşmüyor. Hiçbir şey düşmüyor ama hisse bakın 4.54'ten 2'ye düştü. Yani çok ciddi hissede satış geldi. Bakın hiç karı düşmedi. Sonraki dönemlerde yine karı düşmedi. Karı düşmemesinin nedeni arkadaşım, dolar TL arttığı için bu dönemde dolar TL'nin avantajını kullanaraktan kar yazmaya devam etti. Yani dolar TL arttı. Anladık değil mi? Hisse dolarla paralel gidiyor. Dolar TL arttığı için bu dönemde yani çok ciddi hisse fiyatı %50 düşmesine rağmen Kar marjları korundu. Çünkü dolar TL arttı. Bir noktada enflasyon oluyor arkadaşlar. O dolar TL'nin ederi düşüyor sürekli. Enflasyon arttıkça o dolar TL de artması gerekiyor. Dolar TL'yi arttırmıyorlar enflasyon nispetinde. Bir noktada dolar TL küçük kaldığı zaman bunun karları yine törpülenmeye başlıyor. Yine kar yapamamaya başlıyor. Yine bu düşmeye başlıyor. Allah'ın emri. Bizim Türkiye böyle yani. Enflasyon yaparsın ama dolar TL'yi arttırmazsın. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Şu an onun ceremesini çekiyoruz zaten. Boğazımıza kadar borç doldu. Dolar TL'yi tuta tuta. Şimdi arkadaşım bakın düşmeye başlayınca hemen bir iki ayda 3 ayda düşmüyor. 1,5 senede düşüyor. Bakın düşe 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 düşe. Burada galiba Covid olayı oluyor. Ondan sonra bakın düşmeye devam ederken hisse daha da artıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hisse daha da artıyor. Bakın burada negatifken piyasa defter değeri 0.8'lere gelmiş. Görüyorsunuz değil mi? 0.8'lere gelmiş. Olmaz olmaz demeyin. 0.78'lere gelmiş. Bakın. 70'lere gelmiş. 69, 70, yani bunun 58'lerde gördüğü olmuş arkadaşım. 58'leri görmüş ama Covid de görmüş. Piyasa defter değeri 50'yi görmüş. 0.5'i görmüş arkadaşlar. Hisse görmüş yani bunlara. Hisse neler neler görmüş arkadaşlar. Bazen de bir buçukları görmüş. Bakın burada zirvelerde bir buçuklar, FK'lar onları görmüş. Şu an şu zirvelere bakıyorum. 1.80'ler onları görmüş. Şu zirvelere bakıyorum. Bir buçukları görmüş. Yani demek ki bu hissenin tarihi zirvesi bir buçuk arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bir buçukları gördüm. Şuralarda ne görmüş? 1.98'leri görmüş. 1.76'ları görmüş. Bugün kaç arkadaşım? 1.26. Ucuz mu pahalı mı sen karar ver. Anladık değil mi olayı? Şimdi bizim burada aslında bu yavaş yavaş yükselecek hisse ondan önce yükseliyor. Hisse düşerken ondan önce düşüyor. Yani burada zarar yazmadan önce hisse düşüyor. Yani çok hisse hareketleri çok hızlı oluyor arkadaşlar. Bakın burada düşüyor gibi yapıyor. Zarar yazmadığı için tekrar geri alıyor. Ancak şu an düşüyor. Bu da eşlik etti. Şu an yeni bir bilanço geldi. Daha da altta. Yani demek ki bu düşmeyle o şey birbirine eşlik ediyor arkadaşlar. Nereye kadar düşer Allah bilir. Ancak burada şeyleri satışlarının arttığını görüyorum ben. Yani şöyle 5 senelik baktığımda 1.6 milyarlık T buralarda satışlar oluyorken şu an 8 milyarlara dayandı. Yani bu 6-7 kat satış arttı.
Hissesi de 6-7 kat gitmiş olabilir. Şöyle bir bakalım. 2 liraydı. 2 liradan 13 liraya 6 ile çarp aynen 6 kat gitmiş arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Şimdi siz bu hisseye ucuz ya da pahalı deyin. Evet. Diyebilirsiniz. Bu hisse ucuz. Şu yeşil çizgi hemen bir anda alta dönmüyor, bir anda aşağı. 1,5 sene boyunca düşüyor. İşte burada hisse kafasına göre hareket yapıyor arkadaşım. İşte bu buradan geri dönecekse bu dolarla döner. Yani dolar TL'yi yükseltirseniz kardeşim bu buradan işte 5'lere indi şu an. 8'di, 5'lere indi, 9'du, 5'lere indi. Dolar TL'yi yükseltirse önümüzdeki dönem yönetim bu buradan birlere eksilere düşmeden geri döner. Ancak enflasyonu arttırıp doları tutacağım mantığıyla devam edilirse bu buradan döner, hisse daha da geri çekilebilir arkadaşlar. Hisse nereye kadar çekilir demeyin. İşte bu 5 senelik şeyde ben size bunları şey yaptım. Bakın burada Covid'de nereye çekilmiş? 0.5'e kadar çekilmiş arkadaşım. Görüyor musunuz? Ancak orada zarar yapıyormuş. Zarardaymış zaten. Her şey şey olmuş yani. Üst üste gelmiş. 0.5'e kadar çekilmiş. Evet arkadaşlar. Kardemir'in incelemesini yaptık. Kararı siz verin. Herkese iyi günler.